You're the king, you're the one, you're the best, Marsupilami. In the jungle there's no rest, Marsupilami. Up and down, all around, Marsupilami. Now come and dance, come and dance with me. Uba, Uba, Marsupilami. Uba, Uba, Marsupilami. Uba, Uba, Marsupilami. Uba, Uba.
Hubi, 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 Bibi, Ah, Bi, Karika bubu hubi, ah. Hubi, Hubi buba, Hubi, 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 Hubi.
Görüşürüz anne.
Maşu, baba, maşu, hey, boom. <laughs>
Sorun değil Bill. Neredeyse bitti. Ve sanırım program çok iyi olacak.
Mükemmel olmalı David. Mikadolar buraya saat üçte gelecek. Onları satın almaya ikna etmek için ikinci bir imkanımız asla olmayacak ona göre.
Merak etme Bill, her şey harika olacak. Buna bayılacaklar.
Kesinlikle bayılmalarını umuyorum. Sana güveniyorum David.
Oh.
Me.
Da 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 da. Oh. Hey Marsu, sorun ne? Oynamak istemiyor musun? Ne oldu? Çocuklara sonra banyo yaptırabilirsin. Ya. <laughs>
Nokta. Geri slash. Hata kodu numara üç. Ondan sonra... Hı? Kontrol alt. <laughs> Yükseltme. Evet. Evet, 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 evet.
Evet, bu harika. <laughs>
Aa! Burada ne işin var senin? Ha?
Marsu, büroya girmek yasak. Aa, günaydın baba. Aa, aa.
Oo, durun, durun. Durun! Leo, Marsu ile evin içinde oynamamanızı size kaç kere söyledim. Burası benim iş yerim ve çalışırken sessizlik isterim. Sessizlik.
Aa, merhaba David. Bak, aa, bu canavar da ne böyle? David! David!
<laughs>
David, şey bak David, David, evet David, biraz erken bağlanmanı istiyorum. Böylece müşteriler gelmeden programın nasıl çalıştığını gösterebilirsin David.
Sorun değil. <laughs> Aslına bakarsan işim bitti. <laughs> Hepsi bu diskin içinde işte.
<laughs> Çevrende o hayvanlar varken nasıl çalıştığını bilemiyorum. Ama ne de olsa bu senin işin. Görüşürüz David.
Artık yeter, kesin şunu. Aa, bıktım, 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 bıktım.
Artık seni yalnız bırakacağız.
Evet, nihayet bitti.
<laughs> Al. Hazır.
Hmm.
Ha.
İyi tutuş. Oh!
Aha, hayır. Bu artık bitmeli. Hayır, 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 hayır. Bu gerçek değil. Buna inanamıyorum.
Aa, çok üzgünüm baba. Daha dikkatli olacağız.
Bir daha bunun gibi bir şey olursa Marsular bir daha asla buraya gelemez, haberin olsun.
Ne? Ne? Ama baba bu o kadar kötü değil.
Evet, o kadar kötü.
Hubi.
Şu gömleğine bak.
Hmm.
Sen beni dinliyor musun?
Ah, ah, hayır.
Hatta umurunda mı?
Aa,
Bu neydi? Hı? Aa, hayır. Zaman geldi mi? Didi'nin teknesi on dakika içinde çıkıyor. Temiz gömlek giymeliyim. Aa, gecikmek istemiyorum.
çabuk. Daha hızlı Marsu. Daha hızlı. O diski gitmeden önce babamın çantasına koymalıyız.
Hubi.
Daha hızlı Marsu, daha hızlı.
Hubi.
Ah, bunu ucuz atlattık. Çabuk Marsu. Sadece birkaç dakikamız kaldı.
Hubi. Hubi.
Aa, ay, ı, oh.
Hubi. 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 Hubi.
Oo, nihayet. Hadi artık gidelim.
Baba, evde misin? Hey baba. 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 Hu hu. Neredesin? Baba. Baba.
Leo, sanırım az önce çıktı.
Aa, hayır. Şimdi ne yapacağım? Hepsi benim suçum. Şimdi babamın başı derde girecek. Bu program onun için çok önemli. Aa, olamaz. Keşke buraya beş dakika önce gelseydik. Ama artık çok geç. Didi'nin teknesi bu akşama kadar gelmeyecek. Hey dur. Ha? Oh, bu harika bir fikir. Harika, inanılmazsın Marsu. Dur. İşte tekne. Olamaz. Çok geç. Burada kimse yok. Tamam, başka imkanımız yok. Bunu doğruca babamın bürosuna götüreceğiz.
Nereye koydum? Oh, nereye koydum? Oh, anlamıyorum. Onu ne yaptım? Hı? Aha.
Ah. Hmm. Acele etmeliyiz. İmkanımız varsa babam gittiğini fark etmeden onu yerine koyabiliriz. İçeride çok sessiz olmalıyız. Bu büyük bir şirket. İçeri öylece giremeyiz. Anladınız mı? Hayır. Oh, oh. Aa, olamaz. Bu kolay olmayacak.
Emin misin? Rafın üzerinde mi? Masanın altında mı? Masanın altına baktın mı? <laughs> Anlamıyorum. Nereye gitti bu?
Hı? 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 Hı.
Hmm.
Evet.
<clears throat> Bill. <laughs> Programla ilgili küçük bir sıkıntı var da.
Ne?
Evet.
Hmm.
Ee, e, şu disk var ya hani <laughs> e, kayboldu. Ee, ama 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 ben ben onu bulacağım. Emin ol bulacağım. Çünkü bir disk e, bir, bir yere kaybolamaz değil mi? <laughs> Şey ama biraz zaman gerekiyor sadece.
Zaman kesinlikle sahip olamadığımız bir şey. Mikado grubu bu akşam dönüyor. Tokyo'dan sadece bizim yazılımımızı satın almak için buraya geldiler. Senin yüzünden milyonlar kaybedeceğiz.
Ama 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 ben, ben...
Dinle. Onu bulmak için on dakikan var. Bulamazsan eve dönebilirsin. Ve hayatının geri kalanını da o sarı siyah maymunlarla oynayarak geçirebilirsin. Anlaşıldı mı?
Şimdi de kayboldum. Beni burada bekleyin. Nerede olduğumuzu bulacağım, tamam mı? Kımıldamayın. Birazdan dönerim. Affedersiniz.
Hı?
Bay Newman'ın bürosu nerede acaba?
Ah evet tabii. Bay Newman'ın bürosu. Şey... Um...
Oh, e, ama... Aa, delirdin mi?
Asansörü kim tutuyor? Burada neler oluyor ha?
Çabuk!
Oo, hayır durun.
Aşağı, aşağı.
Benden bu kadar kolay kaçabileceğinizi mi sandınız?
Aa,
Hey, buraya gel.
harika. Acele edelim. Bunu toplantıdan önce babama vermeliyiz. Ha?
Hayır, hayır, hayır. İnanamıyorum.
Bu babam.
Didi'nin teknesinde bırakmış olmalıyım.
Çabuk.
Oh, oh. Ne? Alo?
Hemen gel, müşterilerimiz burada.
Ne? Ya, bu doğru olamaz. Mikadolar çoktan gelmiş. Aa, bu kez gerçekten mahvoldum. Hı?
Merhaba, çöpü almaya geldim.
Hepsini al. Aa, artık ihtiyacım yok. Hiç fark etmez. Kovuldum çünkü.
Öyle mi?
Oo.
Hı? <laughs> Bitti. Kovuldum. Mahvoldum. <laughs> Mahvettim. Şimdi bize ne olacak böyle? <laughs>
Onları tuttum. Dikkatli ol.
Hmm. Ha? <laughs> Evet. Baba.
<laughs> Baştan başlayalım. Bill, e, bunca yıldır seninle çalışmak gerçekten bir zevkti. Kimi kandırıyorum? Bunu nasıl yapar? Bunca yıllık hizmetin karşılığında hem de. Ama bu hiç adil değil Bill. Sen zalim ve sadistsin. Ama beni çiğneyip geçemezsin.
Gir.
Bill, sana bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Aa. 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 E işte burada.
<laughs> David, bu konuda sana güvenebileceğimi biliyordum. Baylar, hiç şüphesiz endüstrinin çehresini değiştirecek bu son sistem yazılımla kaydettiğimiz pek çok gelişmeyi gördüğünüzde bizi takdir edeceksiniz.
Tatlım, bu akşam özel bir akşam. Sevgili kocan yeni bir zam aldı hayatım. Ah, şu hale bak Leo. Bütün gününü Marsu ile oynayarak geçirdin, öyle değil mi? Bazıları kesinlikle çok talihli.
Bu konuda haklısın baba. Bir bilseydin.
Hubi, hubi. Hubi.
Baba. Hubi. Hubi.